Merhaba sevgili dostlar. Bugün dosya izinleri ve chmod'la devam edeceğiz. Chmod komutu ile. Arkadaşlar, dosya izinleri nedir? Bildiğiniz üzere nasıl ki bir polis karakolundaki bir dosyaya sizin bir polis olmadığınız veya polis olsanız bile özel bir dosyaysa amirinizin yetkileriyle görebileceği için siz de bazı dosyalara sadece onun yetkili olduğu kişileri görebildiği veya izin verilen kişilerin görebildiği dosyalar var. Peki bunu Linux sistemlerinde nasıl yapabiliyoruz? Ondan önce dosya izinleri üzerinde biraz konuşalım. Chmod'u en son anlatmak istiyorum. Hem her klasörün hem sahibi hem de grubu vardır. Bu izinleri biz read, okumak 4 puan, write, yazmak 2 puan ve execute, uygulamak 1 puan olmak üzere sıralıyoruz. Bunun her biri zaten 4, 2, 1 olduğu için toplamı 7. Bunun 777 olduğunda herkes hem okuyabilir, hem çalıştırabilir, hem de değiştirebilir. Ama bunu 400 olduğunda bu değer, yani read okuyabilir. 4 sadece okuyabilir. Read 4, write 0, execute uygulama 0, 400. Sadece okuma yetkisini tanımlamış olduk bir kullanıcı için. İzin verilirken sahip, grup ve herkes olarak da dosya izinlerinde belirtiyoruz. Tekrarlıyorum. Sahip, grup, herkes olaraktan 3 gruba ayırıyoruz izin verilirken. Peki bunu uygulama üzerinde görmek istesek nasıl yapabiliriz? Chmod komutuyla, ama ondan önce çok basit bir şekilde şuraya bir belge dizin oluş ya da belge oluşturayım. Belge oluşturayım. Boş dosya test.txt dedim. Belgemi buraya oluşturdum. Chmod dedim arkadaşlar. Chmod Ondan öncelikle bulunduğum klasöre gideyim. Ls cd masaüstü ls, gördüğünüz gibi txt dosyam burada. Bizim gördüğümüz ls-l komutu vardı. Bununla dosyalarımızı, izinlerini, sonra oluşturuldukları saati görebiliyorduk. Hangi tarihte yapıldığı, kim tarafından yapıldığı ls-l komutuyla bize listeleme yapıyordu. Ayrıntılı bir listeleme. Peki burada gördüğünüz gibi yetkilendirmesi write, write, execute olarak belirtiyor ama bazıları gördüğünüz gibi düz çizgi. Peki biz bunu tam yetkiyi nasıl verebiliriz? Chmod 777 test.txt dedim. 777 test.txt dedim. Peki biz bunu tekrar ls-l yaptığımızda gördüğünüz gibi yukarıdaki yetkiyle alttaki yetkinin çok büyük farkı var. Peki başka bir yetkilendirme yapsak arkadaşlar, sahip olaraktan yetkilendirme yapacağım. 400 sahibi okur, 200 sahibi yazar, 100 sahibi çalıştırır. Bunun toplamı 400, 4, 200, 100. Toplamı 700. Chmod 700 dedim. Enter'a bastım. Ls-l dedim. Gördüğünüz gibi sadece sahip yetkisini verdi. Yani ben burada başta demiştim ya, sahip, grup, herkes. Şu ilk gördüğünüz üçü, şöyle ilk gördüğünüz üçü sahip, şu gördüğünüz üçü grup, şu son gördüğünüz üç herkes. Burada ben sadece sahip yetkilendirmesi yaptığım için ilk üç grup etkilendi. Peki biz bunu sadece böyle mi yapabiliyoruz? Hayır tabii ki. Chmod artı x dedim. Artı x demek ne arkadaşlar?
Çalıştırma izni vermek demek. Artı X dedim. Chmod çalıştırma izni veriyorum. Enter yaptım. Ls -l. Gördüğünüz gibi sahip, grup ve herkeste çalıştırma yetkisi var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.